Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na bakacağız. Bununla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir tane misafirimiz var burada. Sevgili Ege Küçükoğlu. Benim için bugün bizlerle beraber yayında olacak. Ona da şimdiden stajyer öğretmenlik yaptırıyorum. <laughs> Sistemi öğrensin. Kendisini ülkede nelerin beklediğini de bilsin. Haliyle böyle değil mi? Adapte olsun sürece. O da e, hayatın gerçekliğini ülkemiz içerisinde fark etsin, değil mi? Peki e, ne yapacağız? Hatırlarsınız biz üçüncü ve dördüncü bölümde İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na bakmıştık. Bununla ilgili temel konu kısmımızı bitirmiş olduk. Şimdi sizlerle bu kanunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Buraya bakacağız ve bunlarla ilgili e, şöyle çok güzel hem çıkmış sorularımız var hem de çıkması muhtemel sorular var. Çıkmış soruları biliyorsunuz bizim için nereden soruyorlardı? Ya işte aday kaldırma sınavlarında ya bununla beraber işte e, görevde yükselme sınavlarında, aynı zamanda müdür, müdür yardımcılığı, uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi sınavlarda soruyorlardı. Değil mi sevgili Ege? O, o da orada tavşanıyla oynuyor. Başlayalım mı babacığım? Dersimizi anlatmaya başlayalım değil mi? <laughs> Evet, hadi başlayalım. Ee, bizim için soru çözümü başlıyor. Tabii çözüme başlamadan evvel söylemem gerekir ki hatırlarsınız biz Milli Eğitim Temel Kanunu soru cevaplarla P D F haline getirmiştik. Bunu paylaşmıştık. Aynısını İlköğretim ve Eğitim Kanunu için de yapacağız. Bu videoların açıklama kısmında siz bunlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda w w w nokta sosyal hocam nokta org sitesinden de siz ne yapabilirsiniz? Ee, burada e, ücretsiz ders notları kısmında e, o K P S S notları içerisindeki A G S kısmından e, buradaki P D F'lere erişebilirsiniz. Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmayalım. Ne yapalım? Soru çözümü bizim için başlasın. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi isteğe bağlı eğitim kurumları arasında yer alır diye sorulmuş. Bakalım bu soru için hangi seçenekler olur? Seçenekler arasında özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar, okul öncesi eğitim kurumları, pansiyonlu okullar, gündüzlü okullar ve gezici okullar seçeneklerde yer almaktadır. Dikkat ederseniz bize isteğe bağlı öğretim kurumları olarak soruluyor. O zaman şimdi biz hatırlarsak bizim için mecburi okullar arasında neler vardı? İlköğretim okulları vardı. Yani gündüzlü, pansiyonlu, yatılı ilköğretim okulları veya gezici okullar burada bulunmaktaydı. Bunlar bizim için mecburi okullar arasındaydı. Yine yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar, özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar, bunlar bizim için mecburi okullar arasındaydı. Ama dikkat ederseniz isteğe bağlı diyor. İsteğe bağlı iki okul türü burada bulunmaktaydı. Biri okul öncesi eğitim kurumlarıydı. Haliyle B seçeneğinde yer alan okul öncesi eğitim kurumları bizim için isteğe bağlıdır. Bir de ne vardı? Burada tamamlayıcı sınıflar, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar burada bulunmaktaydı. Bunlar bizim için e, isteğe bağlı okullar içerisindeydi. Unutmayalım. Peki devam ettik. Bir diğer sorumuza baktık. Soruda demiş ki değerli öğretmen arkadaşlarım, e, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okul öncesi eğitim ve öğretim kurumları ile ilköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları ile ilgili hangisi doğrudur? Dikkatli bir inceleyelim burada. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız üç ay izinlidir diyor. Halbuki bu böyle halk dilinde çok bilinen bir şeydi. Değil mi Ege? Yani biz üç ay tatili yapmıyorduk. Değil mi? <laughs> Bak o da cevap verdi. E, ne yapıyorlardı? Bizim için biz iki ay burada tatil yapmaktaydık. Bu yüzden üç ay ifadesi burada hatalıdır. İlköğretim okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılına e, başına kadar sürer. Doğru bir ifadedir. Yine e, tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri müfettişleri ve e, buradaki ilçe eğitim müdürleri tarafından okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak burada ne yapılıyordu? E, ayarlanıyordu. O zaman iki ve üç bizim için e, ne olur burada? Doğru cevabı oluşturur. Ancak birinci ifade kesinlikle hatalıdır. Geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir okulda öğretim yılı hangi tarihten itibaren başlar ve hangi tarihte biter deniliyor. Dikkatle bir göz atalım burada. Derslerin başladığı tarihten derslerin bittiği günde diyor A seçeneği. Derslerin başladığı tarihten sınavların bittiği günde demiş B seçeneği. Derslerin başlamasından üç hafta önceki tarihten sınavların bittiği günde demiş C seçeneği. Derslerin başlamasından iki hafta önceki tarihten son sınıf sınav, e, sınavların bittiği günde demiş D seçeneği. Sanki bunların hiçbiri bizim için doğru değil gibi, değil mi? Çünkü madde kırk yedide ne diyordu? Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınav, e, sınavlarının bittiği günde o kadarki süreye kadar sürmektedir. Haliyle E seçeneği burada doğru ifade olur. Evet, seni artık gönderme vakti geldi. Evet, Ege'yi gönderdik. Hayatın gerçeklikleriyle ilgili bu kadar bir eğitim şimdilik yeter. Peki devam edelim, gelelim bir sonraki sorumuza. Dikkatle bir bakalım soru ne demiş? iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ailede ölüm, yaralanma ve düğün gibi sebeplerle öğrencilere okul idarelerinde bir yıl içinde en fazla kaç gün izin verilir diye bir sınav sorusu sorulmuş. Dikkatle bir bakalım. Şimdi bu bizim için değerli öğretmen arkadaşlarım elli dördüncü maddede geçmektedir. elli dördüncü maddede de şöyle söylüyor. Hani elli beşinci maddenin e, içeriğinde yer alan zorlayıcı sebepler dışında elli beşinci maddede de ne yer alıyordu? İşte hastalık durumu, sel, kar, deprem, yangın gibi böyle e, gibi durumlar hususu yer alıyordu. Şimdi bu zorlayıcı sebepler dışında çocuğun ailesi yanında kalmasını gerektiren ailede ölüm, e, yaralanma, düğün, askere gitme, bağ, bahçe, tarla ve işte sürüde tarım ve hastalık e, gibi hususlar veya işte bunların bir savaşımının verilmesi gibi e, sebeplerle öğrencileri bir yıl içerisinde on beş günü geçmemek kaydıyla okul idarecilerince izin verilir. Haliyle on beş günü geçmeyecek burada. Tamam mı? Ölüm, yaralanma, düğün gibi bir sebeplerle on beş günü geçmeyecek hususta. Bu yüzden E seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde kaç ayını dolduran çocukların kaydı yapılır deniliyor. Şimdi bu bizim için değerli öğretmen arkadaşlarım üçüncü maddede yer almaktadır. üçüncü maddede de mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubundaki çocukların kapsadığı vurgulanır ve ilkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran, yani burada altmış altı, yetmiş altı ve yetmiş sekiz verilmiş ama yetmiş iki ayını dolduran çocukların kaydının yapılacağını, ancak hani çocuğun gelişim durumuna göre işte okullara erken başlama veya kaydının ertelenmesi gibi hususlarında yönetmelikle düzenlenebileceği vurgulanmış. Yani e, buradaki diğer hususlar yönetmeliğe bağlı olarak düzenlenecektir. yetmiş iki sorumuzun doğru cevabı. Geldik bir diğer sorumuza değerli öğretmen arkadaşlarım. Diyor ki iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretim yılının süresi okulda derslerin başlamasından kaç hafta önceki tarihte başlar? bir, iki, üç ve dört seçenekler arasında yer alıyor. Bizim için kırk yedinci maddede geçen bir ifadedir. kırk yedinci maddede de bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf haftalarının bittiği güne kadar geçen süredir diyor. Haliyle bir hafta önceki tarihten dediği için bizim için sorunun doğru cevabı ne olur? bir, yani A seçeneği. Peki geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflarda bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz? yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk seçenekleri var. Birleştirilmiş sınıflar ellinci maddede geçmektedir ve ellinci maddede de birleştirilmiş sınıflarda, e, birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısının kırktan fazla olamayacağı vurgulanmıştır. Haliyle D seçeneği kırk sorunun doğru cevabı olur.
Peki, geldik bir diğer sorumuza öğretmen arkadaşlarım. Dikkatle inceleyelim. Diyor ki iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretim haftası ne zamandır? Bak bu temel e, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da geçmekteydi. E, bizim için yine burada da temel vurgu içerisinde. Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası neydi bizim için? İlköğretim haftasıydı. Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak programa göre de hafta içinde böyle türlü yollarla ilköğretimin önemi belirtiliyordu. Üçüncü hafta, dördüncü hafta birin, işte Ekim'in bir ve e, ikinci haftası vurgulanmış. Burada Eylül ayının üçüncü haftası sorunun doğru cevabını oluşturur. İlköğretim haftası bizim için o vakitte gerçekleşiyor. Peki bunlar çıkan sorulardı farklı sınavlarda. Şimdi çıkması muhtemel sorulara bakalım. Hani neler çıkabilir karşımıza, neler gelebilir onları inceleyelim. Ee, gelsin bizim için ilk sorumuz, çıkması muhtemelde. Buyurunuz, soru sizindir. Diyor ki değerli öğretmen arkadaşlarım, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilkokulların birinci sınıfına kayıt yapılması ile ilgili hangisi doğrudur? Doğru olan ifadeyi bulmaya çalışacağım. Şimdi o yılın Eylül ayında altmış sekiz ayını dolduran çocuklar, o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocuklar, o yılın otuz Eylül tarihinde yetmiş iki ayını dolduran, o yılın otuz bir Aralık tarihinde altmış sekiz ayını dolduran ve o yılın okul açılış tarihinde yetmiş iki ayını dolduran demiş. Halbuki biz ne demiştik? Hani bizim için mecburi e, ilk öğretim çağı altı on dört yaşlar arasındaydı. Ve değerli öğretmen arkadaşlarım, ilkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocuklar alınıyordu. Haliyle o yılın otuz bir Aralık tarihi yetmiş iki ay sorumuzun doğru cevabı olur. Geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde e, yukarıdaki okullardan hangisi ya da hangileri açılabilir deniliyor. Evet, peki gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde biz hangilerini göreceğiz değerli hocalarım? Şimdi e, nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılıyor. Merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar açılıyordu. İşte gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde ise yatılı ilköğretim bölge okulları açılıyor ya da gezici okullar açılabiliyordu. Tamam mı? İlköğretim bölge okulları bizim için hani gruplaştırmanın mümkün olabileceği yerlerde müm-, e, oluyordu. Ama yatılı ilköğretim bölge okullarıyla gezici okullar, tekrar söylüyoruz, bunlar gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde açılıyordu. Gezici okullarda da gezici öğretmenler vardı. İşte Ege az önce gördüğünüz gezici bir öğretmen geldi burada hemen e, oturma sandalyesiyle burada derse katıldı. Sonra o da dersi bitti. Az sonra tıp eğitimine geçti. Orada dersine devam ediyor. Gezici öğretmen. Peki. Devam ettik, geldik bir diğer sorumuza değerli öğretmen arkadaşlarım. Ne demiş soruda?
iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre tek öğretmenli okullarda görevli müdür, yetkili öğretmenlerin yaz tatili izinleri aşağı, e, yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri tarafından ayarlanır? Evet, bak tek öğretmenli okullarda bu e, görevli müdür, yetkili öğretmenlerin yaz tatili izinleri kim tarafından ayarlanıyor? Aslında az önce bir soruyu açıklarken e, bir yandan da bunun cevabını vermiş olduk. Peki tekrar buraya bir bakalım. Bu hususu bir ele alalım. Değerli öğretmen arkadaşlarım, şimdi ilköğretim e, okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürüyor. E, bu tek öğretmenli okullarda da görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge ilköğretim müfettişleriyle, bak burada bölge ilköğretim müfettişleriyle ilçe eğitim müdürü tarafından değerli öğretmen arkadaşlarım e, ve hani kurumların e, korunması da göz önünde tutularak ayarlanıyordu. Ama İl Milli Eğitim Müdürü burada söz konusu değildir. Bu yüzden iki üç yani E seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Geldik bir diğer sorumuza. E, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretime ait gelir kaynakları kapsamında özel idare bütçelerine bu kanun hükümleri gereğince sağlanacak gelirler hariç ve bin dokuz yüz altmış mali yılında ilköğretime tahsis edilen miktardan az olmamak üzere yıllık gelirin en az yüzde kaçı oranında ödenek konur deniliyor. Bu bizim için bu kanunda yetmiş altıncı maddeyi oluşturmaktaydı. yetmiş altıncı maddede de özel yani idare bütçelerine işte bu kanun hükümleri gereğince sağlanacak gelirler hariç ve bin dokuz yüz altmış mali yılında ilköğretime tahsis edilen miktardan az olmamak üzere yıllık gelirin en az yüzde yirmisi oranında konulacak ödenekler diye ifadede yer alıyordu kanunda. Haliyle yüzde yirmi yani D seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre öğretim yılı hangi sürelerden oluşur diye sorumuzu sormuş. Peki bir öğretim yılı değerli öğretmen arkadaşlarım, derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten karnelerin verildiği güne kadar demiş A seçeneği. Peki bu ifade doğru mu? Hayır, hatalı. Derslerin başladığı günden son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar demiş. Bu doğru mu? Hayır. Hatırlarsanız önce bir hafta önce başlıyordu değil mi? Hatta onun sorusunu çözmüştük. Derslerin başladığı günden karnelerin verildiği güne kadar. Hayır. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar. İşte doğru ifade bizim için budur. Çünkü kırk yedinci maddede direkt olarak bu şekilde yer almaktadır. Derslerin, e, ders yılının başladığı tarihten ertesi ders yılının başladığı tarihe <laughs> tatil matil de yok değil mi? Bu da hatalı bir ifade. D seçeneği doğru cevap. Geldik bir sonraki sorumuza değerli hocalarım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl derslere başlamadan en az kaç gün önce Muhtarlar okul müdürlüğüyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir, çizelge hazırlarlar. Peki ne dersiniz burası için değerli öğretmen arkadaşlarım? Şimdi bu bizim için kırk sekizinci maddede yer almaktadır. beş, yedi, on, on beş ve yirmi seçenekler arasında var. Peki bakalım. kırk sekizinci maddede şunu diyor. Her yıl diyor derslere başlamadan en az on beş gün önce. Evet. Demek ki her... Aa, ne yaptık lan? <laughs> Değişik bir şey oldu. Her e, yıl e, değerli hocalarım derslere başlamadan en az on beş gün önce muhtarlar okul müdürlüğüyle işbirliği yapıyorlar. E, köy ve mahallelerdeki mecburi e, bu öğrenim çağında bulunan e, çocukların künyelerini gösteriyorlar. üç nüsha çizelge hazırlayıp birer nüshasını okul idarelerine ve ilçe e, eğitim müdürlüğüne veriyorlar. Diğer nüshasını da yanlarına saklıyorlar. Hani böylece e, çocuklarını zamanda okulda yazdırmalarını e, veli yahut burada e, vasi ya da aile başkanlarına bildiriyor ve ilan ediyorlardı. Bu yüzden burada künye on beş olacaktı. Peki devam ettik. Bir diğer sorumuza geldik. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir. Çizelge kaç nüsha hazırlanır? E dedik ya bizim için kaç nüsha burada hazırlanıyordu? üç nüsha hazırlanıyordu değil mi öğretmen arkadaşlarım? Bu üç nüshadan bir tanesi ne, nereye veriliyordu? Ee, hani okul idarelerine, e, bir tanesi ilçe eğitim müdürlüğüne veriliyordu. E, ve bir nüsha da burada yanlarında saklanıyordu değerli öğretmen arkadaşlarım. Haliyle e, cevap bizim için üç, yani C seçeneğidir. Geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangisi gelir demiş. Dikkatle bir bakalım. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında e, her ev için nokta nokta ile nokta nokta metrekarelik bir arazi, öğretmen bahçesi olmak üzere okul arsasından veya uygun uygulama bahçesinden yahut okula gelir sağlayacak araziden ayrılır. Peki altmış yedinci maddede değerli öğretmen arkadaşlarım bu ne olarak belirtilmiştir? Her ev için beş yüz ila bin metre karelik bir arazi demiştir. Haliyle E seçeneği sorunun doğru cevabını burada oluşturur. Ve şu da vurgulanmıştır. Hani diyor ya bu kadar e, arazi ayrılır diye. Öğretmenler diyor bu bahçelerden parasız faydalanıyorlar. Fakat kiraya ya da ortaklığa kesinlikle veremiyorlar. Lütfen unutmayın. Peki geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretim Haftası ne zaman kutlanır? Ne zamandı? E, Eylül ayının üçüncü haftasıydı. Eylül ayının üçüncü haftası A seçeneği, Kasım ayının iki, Eylül'ün iki, Eylül'ün son, Ekim'in ilk haftası gibi seçeneklerdi. Ya bu genelde hemen hemen bütün sınavlarda gelmiş değerli öğretmen arkadaşlarım yani. Aklınıza gelebilecek M E B'in birçok sınavında, yani İlköğretim ve Eğitim Kanunu esas alan birçok sınavda çıkmış sorudur. Klasiktir. Yani A G S'de niyeyse bekliyorum yani, gelir klasik. <laughs> Orayı da boş geçmez yani. Teğet geçmez orayı.
Peki geldik bir diğer sorumuza değerli öğretmen arkadaşlarım. Bakalım. Diyor ki şimdi bize hükümler verilmiş burada. iki yüz yirmi iki sayılı eğitim ve e, hani İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki hükümlere aykırı davrananlara en fazla kaç Türk lirası idari para cezası verilir? Şimdi madde elli dokuzda yer alan hükümlerdir bunlar değerli öğretmen arkadaşlarım. Bu hükümler nedir? bir. İlk, e, ilköğrenim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir resmi veya özel iş yerinde veya her ne surette olursa olsun çalışmayı gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştırılamıyor. İlköğretim kurumlarının devam ettiklerini belgeleyenler ise e, çocukların çalışılmasını düzenleyen kanun hükümlerine uygulanmak şartıyla ancak ders zamanları dışında bu gibi yerlerde çalışılabiliyorlar. E, ilköğretim çağında bulunan ve mecburi ilköğretim kurumlarına devam eden hani çocukların bu kanunda gösterilen ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılmasına izin verilmiş olunanlar dışında her ne ad altında kuruluş, e, kurulmuş olurlarsa olsun e, özel kurs ve dershanelere kabulü burada yasaktır. İşte değerli öğretmen arkadaşlarım, şimdi bu hükümler yer alıyor ve demiş ki kanunda bu yukarıdaki hükümlere aykırı davrananlara dört yüz Türk lirasından bin Türk lirasına kadar idari para, para cezası uygulanıyor. Şimdi bak dört yüz Türk lirasından bin liraya kadar uygulanıyor. Haliyle soru bize en fazla kaç Türk lirası dediği için ne olur cevap? bin olur değil mi? Çünkü en fazla yani dört yüz ile bin arasındaysa en fazla bu bindir. Tamam. Lütfen unutmayalım. Ee, yine burada ek bir ifade sunayım. Demiş ki bu kanunda yazılı olan idari para cezaları da mahalli mülki amir e, tarafından burada veriliyor değerli öğretmen arkadaşlarım, unutmayalım. Tamam. Peki geldik bir diğer sorumuza. Şimdi soruda diyor ki iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dikkatli bir bakalım hangi ifade bizim için hatalı olacak. Ee, şimdi İlköğretimin amacını gerçekleştirmek için kurulmuş dört yıl süreli ve zorunlu ilkokul ile dört yıl süreli ve zorunlu ortaokuldan oluşan bir milli eğitim ve öğretim kurumudur. Doğru mudur? Doğru. Burada bir sıkıntı yok. E, ilköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır ancak imkan ve şartlara göre ortaokullar ilkokullarla veya liselerle birlikte de kurulabiliyor. Bunları derste hatırlarsan hep ifade etmiştim. Hatta işte atama tercihi verirken diyelim ki ilköğretimdeyseniz bir bakıyorsun okulun adı lise yazıyor. Bunu çok soruyorlar mesela, hocam lisede mi öğretmenlik yapacağım falan diye. Halbuki bazı durumlarda bunlar birlikte kurulabiliyor. E, şehir ve kasabalarda ihtiyaçlara göre yatılı veya pansiyon okullar burada kurulabiliyor. Doğrudur. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde, gruplaştırmanın mümkün olduğu yerlerde, e, gruplaştırmanın mümkün olduğu yerlerde değil, gruplaştırmanın burada mümkün olmadığı yerlerde ilköğretim bölge okulları veya gezici okulları oluşturulabilir. Buradaki ifade hata olmuş değil mi?
Ee, okul öncesi kurumlarında mecburi öğrenim çağına gelmemiş e, çocuklar eğitilir. Bu ifade de doğrudur. Peki geldik bir diğer sorumuza. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğrenim çağı dışına çıkmış olup da üst dereceli öğrenim kurumlarına gidememiş olan yurttaşlardan genel bilgilerini arttırmak ve kendilerinin daha iyi bir iş ve üretim unsuru olarak yetiştirmelerinin amacıyla e, aşağıdaki uygulamadan hangisi yapılır deniliyor değerli öğretmen arkadaşlarım. Bakalım. Şimdi e, bu bizim için e, madde on üçte geçen temel ifadelerdir. Şimdi okul öncesi kurumlarında mecburi öğrenim çağına gelmemiş olan çocuklar eğitiliyor değerli öğretmen arkadaşlarım. Ve orada da isteğe bağlı tamamlayıcı sınıflar ve kurslarda ifadesi kullanılmaktadır. Haliyle isteğe bağlı tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Evet, bunlar gerçekleştirilecektir. Ee, ve ilköğrenim hani çağı dışına çıkmış olup da üst dereceli öğrenim hani kurumlarına gidememiş olan yine yurttaşlardan genel bilgilerini artırmak ve kendilerinin daha iyi bir iş ve e, üretim unsuru olarak yetiştirmelerini amacıyla burada öğretim yapılmaktadır. E, bu kurumlarda gerçek ve tüzel kişilerle e, belediyeler, işte özel idareler ve devlet tarafından açılabiliyordu. Tamam mı? Unutmayalım. Bizim için esas isteğe bağlı ve e, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar şeklinde yer almaktadır. Peki, geldik yirmi birinci sorumuza. Dikkatli bir bakalım. Demiş ki iki yüz yirmi iki sayılı bizim için İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okul idareleri ve mülki amirlerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara kaç Türk lirası idari para cezası uygulanır? Evet, peki ne kadar biz ceza uygulamaktayız? Madde elli yedide geçmektedir. Okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe hani uymayan beyanda bulunanlara yüz Türk lirası idari para cezası burada uygulanmaktadır. Bu yüzden B seçeneği yüz sorunun doğru cevabı olur. Peki geldik bir diğer sorumuza. E, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli veya vasisine ne kadar idari para cezası uygulanır diyor. Şimdi değerli öğretmen arkadaşlarım, e, madde elli altıda yer almaktadır bu husus. Madde elli altıda da şöyle der. Hani muhtarlık, e, muhtarlıklarca veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasi diye okul idarelerince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her gün için, yani her bir gün için on beş Türk lirası idari para cezası veriliyor. Ama sorduğu bu değildir. Dikkat edin. Bu para cezasına rağmen diyor. Ya bak burada bir cezaya rağmen Ee, değerli öğretmen arkadaşlarım, çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli veya vasisine ne kadar ceza veriliyor? beş yüz Türk lirası para cezası uygulanmaktadır. Bu yüzden A seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Evet, geldik son soruya. Bu soruda da hani şimdi dikkat ettim, ilk böyle videolarda çok fazla yorum yapmıyorsunuz, çok fazla katılmıyorsunuz. <laughs> Böyle genelde bile insanlar izliyor, geçiyor. E bu yüzden sizin de biraz sürecin içine katmak istiyorum. Evet, ben burada bir şeyler yapıyorum ama istiyorum ki diğer öğretmen arkadaşlarım da varlıklarını, burada olduklarını, bir mücadele içinde olduklarını, kendisinden alınan hakları almak için artık hani aslanın ağzında değil midesinde olanı elinle koparıp çekmek için burada bir mücadeleyi verdiğini bana göstersinler. E, bu yüzden sizlerin de varlığını burada görmem adına e, sizleri de yorum kısmında her daim görmek isterim. Bu bana bir güç, kuvvet veriyor. En azından birilerine dokunabildiğimi de bana gösteriyor. E, bu soruyu da sizin çözmenizi istiyorum ve yorumda belirtmenizi istiyorum. Soru sizindir. Ben okuyayım, siz çözün. Cevabı da bakalım yorum kısmına yazın. Soruyu ben oluşturdum. Bir bakalım. İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yer alan aşağıdaki maddelerden hangisinde bir hata söz konusudur? Evet, şurada cümleyi düşük yapmışım. Maddelerden hangisinde bir hata söz konusudur? A. İlköğretim, kadın erkek bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni ve ahlaki gelişmelerine ve yetişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretimdir. B. İlköğretim, ilk öğrenim kurumlarında verilir. Öğrenim çağında bulunan kız ve erkek çocuklar için mecburi, devlet okullarında parasızdır. C. E, mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubundaki çocukları kapsar. E, ilkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran e, çocuk, e, çocukların kaydı yapılır. D. Türk vatandaşı kız ve erkek çocuklar ilk öğrenimlerini yalnız resmi Türk ilköğretim okullarında yapmakla mükelleftir. Ve E seçeneği mecburi e, öğretim çağında olup da memleket dışında olmak, oturduğu yerde okul bulamamak veya sağlık durumu dolayısıyla ilköğretim okuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak öğretim görenler imtihanla ve yaşlarına göre layık oldukları ilköğretim okulu sınıflarına veya mezuniyet imtihanlarına alınırlar. Bunlar kanundaki ilk beş maddedir. Peki sizce bu kanun maddelerinden hangisinde bir hata söz konusudur? Lütfen yorum kısmına yazınız. Evet değerli öğretmen arkadaşlarım, dersimiz burada sona erdi. Ee, gelecek derslerde artık neye başlayacağız? Öğretmenlik Meslek Kanunu'na başlayacağız. Oraya ele alacağız ve orayla ilgili yine konu anlatımı ve soru çözümleriyle e, sürece devam edeceğiz. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.